Merhaba sevgili çocuklar. Bugün okul ders kitabımız sayfa yüz on altı ve yüz on yedi ile birlikteyiz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Çarpımları eşit olan işlemleri eşleyiniz. Evet, bu çarpım kelimesine dikkat edeceğiz. Çarpım ne demektir? Birincinin adı çarpan, ikinci terimin adı çarpan ve sonucun adı da çarpma işleminde çarpımdır. Aslında burada çarpımları eşit olan derken sonuçları eşit olanları eşlememizi istiyor. O zaman ne yapacağız? Çarpma işlemimizi doğru ve dikkatli yapmaya özen göstereceğiz. Şimdi iki basamaklı bir sayıyı iki basamaklı bir sayı ile çarparken ne yapıyorduk? Evet, üstteki kırk beş duruyor. Bizim için buradaki on altı önemli. on altıyı ikiye ayıracağız. Bir tanesi birler basamağı, bir tanesi onlar basamağı. Çarpma işlemini her zaman birler basamağından başlayacağız. Yani altı sayısıyla başlayacağız şu anda. altı kere beş otuz. otuzun sıfırı elde var üç. altı kere dört. Şimdi de onluğunu çarpıyorum. altı kere dört yirmi dört. üç de kattık yirmi yedi. Evet, yazarken biraz yirmi yediyi öne çıkardım. Bakın bunun üstü de yüzler basamağı. Ortadaki burası onlar basamağı, burası da birler basamağı. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi birler basamağında bir çarpma gerçekleştirdim. Bu sadece altı ile çarpılsaydı kırk beş sayısı bu işlem bitmiş olacaktı. Ama bizim bir basamağımız daha var. Bu basamakta onlar basamağı. Şimdi onlar basamağındaki bir ile de çarpma işlemimi gerçekleştireceğim. Evet, şimdi artık altının bir önemi kalmadı. bir kere beş, beş. Ama nereye yazacağım? Onlar basamağının altından yazacağım. Neden? Çünkü onlar basamağıyla çarpıyorum artık. bir kere beş, beş. O yüzden beşi onlukların altına yazacağım. Bakın birin, birin hizasından yazıyorum. Şimdi bir kere dört, dört. dördü de beşin soluna yazıyorum. Burada artık bir toplama işlemi gerçekleştireceğim. Sıfırın altı boş. Bunu, bunu boş olan yeri de sıfır olarak kabul ediyoruz. sıfır aşağı iniyor. yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. Cevap ne çıktı burada? Bakın çarpım yedi yüz yirmi çıktı. Evet. Okumu şöyle yeniden düzenliyorum. Evet. yedi yüz yirmi benim çarpımım. Çünkü ne demiştim? Sonuç demiştim. Çarpım demek demiştim. Şimdi geldim altmış sayısını on beş sayısı ile çarpmaya. altmış sayısı iki basamaklı bir sayı. on beş sayısı iki basamaklı bir sayı. Demek ki burada iki kere çarpma işlemi yapıyorum. Önce birler basamağındaki beş ile sonra da onlar basamağındaki bir ile.
Ve onlar basamağında çarpma yapacağım zaman onlukların altından yazmaya başlıyorum. Evet, beş kere sıfır, sıfır. beş kere altı, otuz. otuzu yazarken üçü öne çıkarıyorum. Çünkü neden? Bakın üç basamaklı oldu artık. Bunlar neydi? iki basamaklıydı. Üçüncü basamakta öne çıkacak. Evet, beş ile iş bitti mi? Bitti. Sıra geldi beklemede olan bire. Yani onlar basamağına geldi. Şimdi bir kere sıfır, sıfır. Nereye yazacağım? Bakın yukarıdan aşağı böyle gösteriyorum. Onlukların altına yazıyorum. bir kere sıfır, sıfır. Şimdi bir kere altı, altı. Onu da sıfırın sol tarafına yazıyorum. Şimdi toplayabiliriz. sıfır aşağıya, sıfır sıfır daha sıfır, altı, üç daha dokuz. Bakın buranın çarpımı da ne çıktı? dokuz yüz çıktı. Bunun adı neymiş? Çarpımmış. Bu çarpım demek. Evet, şimdi buranın birinci çarpanı yetmiş beş, ikinci çarpanı ise on iki. Evet, işlemi gerçekleştirelim. on ikiyi iki parçaya ayırıyoruz değil mi? Önce birler basamağından başlıyorum çarpma işlemine. Ve onlar basamağındaki biri bekleme odasına gönderiyorum. Şu an benim onunla hiçbir işim yok. Onu görmezden geliyorum. Birle hiç işim yok. Evet, şimdi iki ile çarpma işlemine başlıyorum. iki kere beş, on. onun sıfırı elde var bir. Çünkü niye onun sıfırı elde var bir? Daha bir de yedi ile çarpacağız da o yüzden. iki kere yedi, on dört. bir de üzerine kattık mı on beş. Evet, ne oldu şimdi? Bakın birler basamağındaki iki ile yetmiş beşi çarptığımda yüz elli sonucunu elde ettim. Şimdi iki ile işim bitti. Sıra geldi onlar basamağındaki bir ile çarpma işlemine. Şimdi bir ile çarpma işlemi yaparken sonucu onlukların altına yazmaya dikkat edeceğim. bir kere beş, beş nereye yazacağım? Bakın yukarıdan aşağıya baktığım zaman onlukların altından yazmaya başlıyorum. bir kere beş, beş. bir kere yedi, yedi. Onu da beşin soluna yazıyorum. Şimdi artık toplama işlemini yapabilirim. sıfır aşağıya, beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir. Evet, yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Çocuklar bir dokuz yüz cevabı daha buldum, gördünüz mü? Solda da bir dokuz yüz cevabı bulmuştum. Evet, bu da neydi? Bu, bu da çarpım. Bunun çarpımı dokuz yüz çıktı. Şimdi gelelim yüz kırk dört sayısını beş ile çarpmaya. Bunu da öğrenmiştik. üç basamaklı bir sayı bir basamaklı bir sayıyla çarpmak demekti bu da. Şimdi başlıyoruz. Nereden başlıyoruz gene? Önce birler basamağına, sonra onlar basamağı ile, sonra da yüzler basamağı ile çarpacağız. Birliklerden gelen eldeyi onluklara ayıracağız. Onluklardan gelen elde varsa yüzlükleri ayırıp ekleyeceğiz.
Evet, şimdi bakalım. beş kere önce dört ile çarpıyorum. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. Bakın elde geldi birliklerden. Evet, elde var iki. Şimdi beş kere dört. beş kere dört yirmi. ikiyi de katıyorum artık onluklara. yirmi iki. yirmi ikinin ikisi. Çünkü neden? Daha bir de yüzlüklerle çarpacağım. Elde var iki. beş kere bir beş. ikiyi de kattım yedi. Evet çocuklar bakın yedi yüz yirmi. Buranın çarpımı da buranın çarpımı da yedi yüz yirmi. Şimdi bize ne demişti? Çarpımları eşit olan işlemleri eşleyiniz demişti. Hadi eşleyelim. O zaman bunlar birbirine eştir. Bunları birbirine eşliyorum. Bunlar da birbirine eştir. Evet. Gördünüz mü çocuklar? İşte bunu bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi geçiyorum diğer sayfamıza. Evet, öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. İşlemlerin altlarındaki harfleri işlem sonuçlarına göre şifre kutucuklarına yerleştiriniz ve şifreyi bulunuz. Hmm, evet, şifre bulacağız çocuklar burada. O zaman biraz dikkatli ilerlemekte fayda var. Evet, acele etmiyoruz. Acele etmeyeceğiz. Şimdi başlayalım o zaman bakalım. yirmi beş sayısını otuz iki sayısı ile çarpmak istiyorum. otuz iki ile çarpmak istiyorum. Önce nereden başlayacaktım? Birler basamağındaki iki ile başlıyorum. üç şu anda bizim için hiç dikkate alınmayacak. iki kere beş on. onun sıfırı. Elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde beş. Bakın birinci kat elli olarak çıktı. Şimdi sıra geldi. iki ile işim bitti. Sıra geldi onluklara. Şimdi üç ile çarpacağım yirmi beşi. Ama daima birler basamağından başlayacağım çarpmaya. üç kere beş on beş. on beşin beşi. Elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. Hadi toplayalım artık. sıfır aşağı indiriyorum. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. yedi bir daha da sekiz. Cevap ne oldu? sekiz yüz. Var mı aşağılarda bakalım sekiz yüz? Evet var. O zaman ne yapıyorum? Buraya U harfini yazıyorum. Çünkü orada U harfini gördüm. Devam edelim. Şimdi üç yüz elli bir sayısını iki ile çarpacağız. iki kere bir, iki. iki kere beş, on. onun sıfırı. Elde var bir. iki kere üç, altı. bir de elde yedi. Ne çıktı cevap? yedi yüz iki. yedi yüz iki. Bakalım yedi yüz iki var mı? Aa, evet bakın çocuklar burada yedi yüz ikiyi gördüm. O zaman buraya da ne yazacağız? M yazdık. Bakalım şifremiz ne olacak?
Evet. Şimdi gelelim Ö harfindeki soruya. kırk yediyi yedi ile çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuzu elde var dört. yedi kere dört yirmi sekiz. dördü de katacağız. yirmi sekiz, otuz iki. Ne oldu şimdi cevap? üç yüz yirmi dokuz. üç yüz yirmi dokuzu hadi bakalım yardımcı olun öğretmeninize. üç yüz yirmi dokuz, üç yüz yirmi dokuz. Ah, buldum. üç yüz yirmi dokuz. Buraya da ne yazıyoruz o zaman? Ö harfi. Devam edelim. R'ye gelelim. Evet, bakın iki basamaklı çarpma var. O zaman iki katlı olacak ve çok daha dikkatli olacağım. yedi kere üç. Önce birler basamağındaki yediden başlıyorum. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi biri yazamayız. Daha neden? Bir de onluklarla çarpacağım çünkü. dört ile çarpacağım çünkü. O yüzden yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var iki. yedi kere dört, yirmi sekiz. ikiyi de kattık. yirmi sekiz, iki daha. Evet, otuz. Şimdi sıra geldi. Birliklerin işi bitti. Sıra geldi onluklardaki bir ile çarpmaya. bir kere üç. üç nereye yazıyordum? Bakın onlukların altından yazıyordum. O yüzden sıfırın altına yazıyorum. Birler basamağının altını boş bırakıyorum. Çünkü neden? Onluklarla çarpma işlemine geçtim. bir kere üç, üç. bir kere dört, dört. Şimdi toplayalım. biri aşağı indiriyorum. üç sıfır daha üç. dört, üç daha da yedi. Ne oldu çocuklar şimdi cevap? yedi yüz otuz bir. Hadi yedi yüz otuz biri bulalım. Heh, hemen de gördüm. yedi yüz otuz bir demek ki neymiş burası da R. Hadi bakalım devam edelim. Eğleniyoruz değil mi? Evet. Hem de zihnimizin jimnastiğini gerçekleştiriyoruz. Biraz da beyin jimnastiği yapmış oluyoruz. Evet, yetmiş üçü on iki ile çarpalım. Şimdi önce iki ile çarpmaya başlayacağız. iki kere üç, altı. iki kere yedi, on dört. Artık on dördü yazacağız. Neden? Çünkü artık başka bir basamak kalmadı. bir kere üç, üç. Bakın gidiyorum onlukların altına yazıyorum. Niye? Çünkü artık onlukla çarpmaya başladım. O yüzden birliğin altında boşluk bırakıyorum. Çünkü birler basamağının çarpma işi bitti. bir kere yedi, yedi. Hadi bakalım toplayalım. Topluyoruz. altı aşağıya. yedi, dört, üç daha yedi. yedi, bir daha da sekiz. Cevap yani çarpım sekiz yüz yetmiş altı. Hadi bakalım sekiz yüz yetmiş altıyı da gördük burada. Bakın buraya da D yazacakmışız. Ben de merak ediyorum şifreyi. Ne çıkacak acaba? Evet. dört kere sekiz, dört kere sekiz, otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç.
dört kere altı yirmi dört. üç de elde yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. dört kere bir dört. iki daha altı. Ne oldu çocuklar sonuç? altı yüz yetmiş iki. L'ye gidelim. altı yüz yetmiş iki. Evet, cevap neymiş? L. Yani altı yüz yetmiş iki L'ymiş. Şimdi üç kere altı, birler basamağından başlıyorum. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi bir elde var bir. Şimdi onlukları çarpacağım. üç kere altı on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. Şimdi üç kere sekiz yirmi dört. biri de katıyorum yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. üç kere iki altı, iki daha yedi sekiz. Ne oldu şimdi? sekiz yüz elli sekiz. Hadi bakalım sekiz yüz elli sekiz. Evet, sekiz yüz elli sekiz burada E yazacakmışız. Evet, şifre çıkmaya başlıyor sanki. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi seksen altıyı beş ile çarpalım. beş ile çarpalım. Birler basamağından başlayalım. Bakın iki basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıyla çarpıyoruz. Biz bunları öğrendik hep. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. Şimdi onlukları çarpalım. beş kere sekiz kırk. üçü de kattık kırk üç. Cevap ne oldu şimdi? Çarpım dört yüz otuz. dört yüz otuzu bulalım. dört yüz otuz i. Evet, dört yüz otuza da i yazdık. Devam ediyorum. kırk altıyı sekiz ile çarpmaya. altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. Evet, sekiz kere dört otuz iki. otuz ikiye dört katalım. otuz altı. Evet, D harfinin olması gereken sayı üç yüz altmış sekiz. üç yüz altmış sekize de D yazalım. Şimdi sıra geldi İ harfine. Bakalım bu çarpmayı gerçekleştirelim. Hmm, dikkat edelim. İki basamaklı ile iki basamaklı. Ne yapıyorduk? Önce birler basamağından başlıyorduk. Yani beş ile. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. beş kere üç on beş. ikiyi de katarsak on yedi. Evet, birinci e, kat yüz yetmiş çıktı. Şimdi birler basamağıyla işim bitti. Sıra geldi onlar basamağına. bir kere dört, dört nereden yazıyordum? Onlukların altından yazmaya başlıyorum. Neden? Çünkü onluklarla çarpıyorum da o yüzden. bir kere dört, dört. bir kere üç, üç. Hadi toplayalım. sıfır aşağı indiriyoruz direkt. yedi, dört daha on bir, on birin biri elde var bir, üç, bir daha dört, bir daha beş. Cevap beş yüz on. beş yüz on, beş yüz on, beş yüz on. Bakın beş yüz on da burada iyi.
Evet, beş yüz onu da bulduk i. Geldik T harfinin çarpmasına, elli beşi altı ile çarpacağız. Bakın tek rakamlı. Bir kere de bir katta işlem bitiyor. Sadece çünkü birler basamağıyla çarpıyorum. Ama diğerinde neydi? Hem birler basamağıyla çarpıyordum, bir de sonra onlar basamağıyla çarpıyorum ve topluyorum. Ama burada sadece bir rakamla çarpacağım. Sadece birler basamağıyla çarpıyorum. altı kere beş otuz. otuzun sıfırı elde var üç. altı kere beş otuz. üç daha otuz üç. Demek ki üç yüz otuz. Var mı üç yüz otuz? Yok mu? Var var. Evet, üç yüz otuzu da gördüm. T. Ne çıkacak merak ediyorum hala. Hala bulamadım. Evet, şimdi dört yüz elli yediyi iki ile çarpalım. iki kere yedi on dört. on dördün dördü elde var bir. iki kere beş on. bir de elde on bir. on birin biri elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. dokuz on dört. dokuz on dört. Neredesin? Evet, dokuz on dört de buradaymış ve N harfini de yazdım. Şu önem diye bir şey çıktı şurada çocuklar. Önem diye bakalım. Evet, iki basamaklı, iki basamaklı, yani iki katlı olacak. Evet, beş ile başlıyorum önce. Birler basamağındaki beş ile beş kere yedi ya da yedi kere beş nasıl kolayınıza geliyorsa otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. iki kere beş on, üç daha on üç. yüz otuz beş çıktı birinci kat. Şimdi sıra geldi ikinci kata. üç kere yedi yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki. üç kere iki altı, iki daha sekiz. Hadi toplayalım. beş, evet, dört ve dokuz. Ne oldu cevap? dokuz yüz kırk beş. dokuz yüz kırk beş S harfi. Evet, dokuz yüz kırk beş. Şimdi geldim gene iki basamaklı, iki basamaklı ve L harfi için çözüyoruz. sekiz kere iki birler basamağından başladık. sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz. Evet, birinci kat doksan altı olarak çıktı. Şimdi sıra geldi. Birliklerle işim bitti. Onlukları onluklarla çarpıyorum ve gidiyorum onlukların altına yazacağım. bir kere iki iki. ikiyi gidip de sakın altının altına yazmak yok. Çünkü niye? Onlar basamağıyla çarpma yapıyorum. bir kere iki iki. bir kere bir bir. Evet, toplayalım. altıyı aşağı indirelim. dokuz, iki daha on bir. on birin biri elde var bir. bir, bir daha iki. Ne oldu şimdi? iki yüz on altı. Demek ki L. Evet, aa, burası önemlidir diye çıktı çocuklar. Önemlidir. Bakalım neymiş önemli?
Evet, dört kere dokuz otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. dört kere sekiz otuz iki. üçü de ekleyelim. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. Evet, dört kere bir dört, üçü de katalım. yedi, yedi yüz elli altı. yedi yüz elli altıya da O gelecekmiş çocuklar. Dostlu, dostluk olacak herhalde, bakalım. K harfi için, evet K harfi için yapıyoruz artık. İki basamaklı olduğu için önce ellinin sıfırı ile başlıyoruz. Birler basamağıyla başlıyoruz. Burası birler basamağı, burası da onlar basamağıydı değil mi? sıfır kere yedi sıfır, sıfır kere bir sıfır. Bakın sıfır sıfır oldu birinci katımız. Şimdi geri sıra geldi onlar basamağına. Onlar basamağıyla çarpıyorsam onlukların altından yazacağım. Daha sonraki sayıları da soluna soluna yazacağım. beş kere yedi otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. beş kere bir beş, üç daha sekiz. Evet, hadi toplayalım. sıfır, beş, sekiz, sekiz yüz elli. Evet, bu da K, K yani. Evet, dostluk önemlidir. Evet çocuklar, bize çok anlamlı bir şifre vermişler. Dostluk önemlidir tabii ki. Dostluk her zaman için en önemli şeylerden bir tanesidir. Çünkü her zaman etrafımızda, yanımızda güzel dostlarımız, onlarla paylaşabileceğimiz kişiler olsun isteriz. Bize de anlamlı bir bulmaca şifre çıktı. Evet çocuklar, şimdi eğer bu, bu soruları siz de benim gibi çözdüyseniz, siz de bu şifreyi bulduysanız, öğretmenim ben de çözdüm, aynı şifreyi ben de buldum diye yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben de yorumları tek tek okuyacağım ve bu şifreyi bulanları ve ben de çözdüm diyenleri beğeneceğim. Sizden de geri dönütlerinizi bekliyorum çocuklar. Hepinize iyi günler diliyorum.